Sen arkadaşla ilgilen. Ben bakınıyorum. Zaten yalnızım bu akşam. Çok abartmayalım. Sen bir kiloluk sar.
Murat!
Daha sonra şey yaparız hadi.
Murat Cemcir! Aa!
<laughs> Benim ekranda gördüğünden daha zayıf olduğumu biliyorum. Fakat ortada mucize bir diyet falan yok. Senin televizyon tüplü. Olay bu.
<laughs> Kardeşim anlamadım.
Hangi yapıtından tanışıyoruz? Nigartan'dan mı? Yoksa bizim çok şeker bir kusma olayımız var. Onu mu gördün? Yeni fansan söyle, içindeki cevheri yansıtan çok güzel bir kasetim çıktı taptaze. Onu tavsiye ederim.
<laughs> Hepsini ayrı ayrı takip ettik Muratçığım. Özellikle o Facebook'taki video var ya, onu beş kere like edenlerden biri benim.
Ha, like diyorsan tamam o zaman ya. Foto, imza, et, kan. Vallahi iki dilim kesip vereyim şuradan ya. Nereden istersin? Göğüs, antrikot. Ama yok ruhunu istiyorum diyorsan onu işte ayaküstü veremiyorum. Soteye geçmemiz lazım.
Kardeşim sen iyi değilsin be. Yoksa beni tanımadın mı?
Hmm, anladım. Zeki Müren de bizi görecek mi diyorsun? Fakat arkadaşım hakikaten çıkaramadım ya. Gözüme flaş kaçtıysa demek ki.
Sen tabii o şeyi diyorsun ya. Kaset, kaseti diyorsun sen de. Neydi ya? Şey, Serkan, Serkan. Serkan o bizim lisedenmiş ama ben onu çıkaramadım be.
Hangi bizim lise ya?
Ya Gökhan ben ya, liseden. Liseden Gökhan.
Gökhan hangi Gökhan? Lan! Gökhan! Ortam ne yapıyorsun ya?
Eyvallah kardeşim ya. Senden ne haber? Ne yapıyorsun? Yalnızmışsın. Bak araba şurada. Gel atlayalım iki laf edek.
Gökhan kardeşim kusuruma bakma ya. Az evvel ters davrandım içeride ama işte ünlüyüm ve şimdi diziler, filmler falan. Fanlarımla iletişim sorunu yaşıyorum. Hep fandan.
Fan derken fan dedi ya. <laughs> Çok mu terliyorsun? Kaç tane fan lazım? <laughs> Allah kahretmesin beni ya.
<laughs> Tipi kes! <laughs> Tipini sikeyim senin ya. Ya şu iğrenç espri anlayışından hala vazgeçmemişsin ya Gökhan. Yemin ediyorum tebrik ediyorum kardeşim.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Allah'ım ya. Gel gel.
Hadi hadi.
Hadi gıdını yerim senin ya.
Hadi.
İşte böyle Muratçım ya. Hayat gayresi. Yuvarlanıp gidiyoruz.
Savrulduk ya. Bütün lise resmen.
Bana bak. Nedir senin durumun? Açsan iki karı söyleyeyim hemen. Ha? Numara var bende. Bak fotoğraf da var.
Ne diyorsun lan Gökhan? Adama bir yancı dedi, hırs yaptı ya la. Karı ısmarlayayım ne oğlum? Kaç senedir görüşmüyoruz Allah aşkına Gökhan ya. Oturmuşuz şurada iki laf edeceğiz ya. Ne gördün ne yaşadın onu anlatsana oğlum. Karı ne lan?
Karı mı ne? Hı? Karı mı ne? Neyse ne diyordum? Liseden sonra okumadık tabii. Babam sağ olsun halı dükkanını üstüme yaptı. Bu arada işte mahallede bir iki dalgamız oldu tabii. Hovardalık peşinde falan filan derken bozdurduk yedik dükkanı. Sonra evlendim. İki de piç var ellerinden öper.
Allah bağışlasın.
İnşallah bakalım işte. Bu arada tabii mahallede birkaç olay oldu. Kavga, kıyamet falan derken babam iki tane taksi çekti altıma. Vasiyetnameden de çıkardı mı? Oh! Oh! Ben de sattım onları, İstanbul'a geldim. Karıyı da boşadım. Ama şey yapıyorum, arada görüşüyoruz yani, uğruyorum.
Kardeşim benim hayatım seninki kadar dramatik değil ya. Kusuruma bakma vallahi bak. Beni biliyorsun işte. Resmi yeteneğim vardı, aktör oldum. Diziler, filmler, halk da sağ olsun sevdiler, kucakladılar, bağırlarına bastılar. Ben onlara fan diyorum. O dükkanda seni ters ettim. Tekrar özür diliyorum kardeşim senden, kusuruma bakma. Yalnız çok kötü, çok zor bir hayatın olmuş ya. Bir şey değil mi? <laughs> Arabayı iyi kurtarmışsın, onu kaptırmamışsın.
<laughs> Yok be kardeşim ya. İstanbul'a geldikten sonra akıllandım. Herhalde. Lokanta işine girdim. Ama lokanta derken Avrupa mutfağı falan. Aşkla, sevgiyle pişiriyoruz yemekleri. Tuttu biliyor musun? <laughs> Tuttu. Vallahi.
<laughs> Bir yerden tutturdun yani.
Ha, ha. Ama sonra birinci şube, ikinci şube, üçüncü şube falan derken seriye bağladık kardeşim. E baktım yetişemiyorum, sattım hepsini.
Doğru söyle lan. Yedin paralar değil mi?
<laughs> Yok. H E S işine girdim. Bütün ülkede seri H E S açıyorum.
He siktir.
Yok. H E S sektör. H E S sektör. Allah'ın suyu. İyi de para kazandık biliyor musun? Baktım cepteki paralar da artıyor. Hava yolu kurdum. Özel.
Oo. Deme.
Dedim. Ama yurt içi falan çalışmıyoruz. Mars'a yolculuğun argesini yapıyoruz kardeşim. Ee, hep ben konuştum ya. Biraz da sen anlat. Nasıl oluyor bu sanatçı falan nasıl olunuyor? Yok olmuyor, olunmuyor diyorsan, böyle doğuştan diyorsan hiç niyetlenmeyeyim ya. <laughs> Bak yine durmuyorum yapıyorum. Allah beni kahretmesin ya.
Benimki şey işte ya, türlü şakalar, diziler, filmler. Bir tane internet için reklam çektim, viral.
İnşallah kardeşim inşallah. Ya bizim sınıf komple başarılı oldu. Özellikle başarılı oldu ya. Bir sen kaldın. Niye öyle oldu? Sen ne zaman patlayacaksın? Ne olacak?
Patlayacağım, patlayacağım. Az kaldı.
Hadi bakalım hadi ya. Televizyondan izliyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz yani. Böyle bir şişme var. Bir şişme var da daha patlama olmadı demek ki.
Vallahi Gökhan'ım, benim hayatım bir curcuna, ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim, yeni bir tane dizi film yaptım. Bomba gibi ekranlara geri dönüyorum. Çok da güzel bir tane sevgilim var, o da Yıldız. Hadi içelim.
İçelim kardeşim maşallah.
Sen askerliği ne yaptın?
Acemi biraz zor geçti, kötü geçti ya. Plovdiv sahil. Ayda iki bin beş yüz dolar. Vergisiz. Net.
Usta bildi.
O yani o biraz daha iyiydi. Köstence, plaj, böyle şort, tişörtler falan. Çok yandım ya, çok yandım. Bir de bisiklet verdiler. Ben böyle bir iki düştüm falan, yandan tekerlek falan. Çok yan, çok zor oldu, çok. Sen ne yaptın?
Bedelli.
Ha, çok güzel, maşallah.
İkinci taksiti daha ödeyemedik Gökhan'ım.
Hadi ya. Benim de şilep kaldı Ukrayna'da biliyor musun? Dördüncü taksidi ödemedik. Gecikti bak, bir gün onu şey yapayım.
İçelim.